Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Simoş, ne yapıyorsun? Konuk oyuncumuz. Kaç gündür video çekmeyi bekliyorsun, değil mi?
Bir ay.
Tamam. Şimdi onlara verdiğim hediyeleri açacaklar. Hadi başlayın bakalım.
İlk önce açsın. Ben yine fark etmez. Aç hadi.
Her şeye fark etmezler.
Hadi.
Vay. Sakız şişiriyor Simoş, biliyor musun bunu? Ne çıktı? Aa, pembe çok tatlı. Bakayım Simoş, göster bu tarafa.
Şimdi ben açacağım.
Evet, Irmak sen de aç.
Ben mor istiyorum.
Mor mu istiyorsun? Irmak'ınki bayağı cırtladı. Wow. O ne Irmak? Ne? Kaç kat o? O ne? Ne çıktı Irmak? Boş mu çıktı? Dolandırıldık Irmak. Bizim suçumuz yok ama.
Sen onu da ver.
Aa!